Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü makalemizin konusu felsefi akımlardan biri olan Tabiyyun, tabiatçılar. İyonyalı filozoflar gibi tabiat bilimlerine dayalı bir metafizik kurma çabası içinde olan İslam filozoflarının temsil ettiği akım. Milattan önce 6. yüzyılda yaşayan Thales, Anaximenes, Anaximandros, Heraklitos gibi tabiatçı filozoflar evrenin ana maddesinin ne olduğunu sorgulamışlardır. Maddenin canlı olduğu öğretisini benimseyen bu düşünürler varlığının ilkesinin toprak, hava, ateş ve su olduğunu, bunların taşıdığı soğukluk, sıcaklık, yaşlık ve kuruluk gibi karşıt niteliklerin etkilemesiyle maddi kainatın teşekkül ettiğini savunuyorlardı. Bazı İslam düşünürleri bu fikri benimsemediğinden Tabiyyun diye anılmıştır. Gazali filozofları sınıflandırırken birinci gruba materyalistleri, ikinci gruba tabiatçıları, üçüncü gruba ilahiyatçıları yerleştirir. Ona göre tabiatçı filozoflar bir bilim adamı titizliğiyle tabiatı incelemiş, hayvanların anatomisini araştırarak orada Yüce Allah'ın eşsiz hizmetlerini ve eserinin ilginçliğini görmüş. Evrenin yaratıcısı Allah'ın varlığını kabul etmek zorunda kalmıştır. Bununla birlikte nefsi insanın maddi varlığının bir parçası sayarak ölümle birlikte ruhun da yok olacağını iddia etmişlerdir. Dolayısıyla bu yaklaşım onların ahirette cenneti, cehennemi, kıyameti ve hesap vermeyi inkar etmelerine yol açmıştır. Tabiatçı filozoflar bütün fizik ve metafizik gerçeklikleri maddeye indirgeme eğiliminde olduğundan bilginin kaynağı sorununda sansüalist yöntem konusunda tümevarımcı, varlık felsefesinde realisttir. Bu felsefenin İslam toplumuna aktarılmasıyla dini nasları akılcı bir yaklaşımla yorumlayan Mütezile'nin tabiat ilimlerine olan ilgisi özellikle Nazzam'ın çalışmalarıyla ileri bir seviyeye ulaşmışsa da onların bu ilgisi temel İslam inançlarının sınırları dışına çıkmamıştır. Bazı yazarlar İbn-i Ravandi'yi de tabiatçılar arasında değerlendirme eğilimindedir. Ancak kendisine muhalif kaynakların bildirdiği kadarıyla o sadece peygamberliği değil, tabiatçı filozoflardan farklı olarak Allah'ın varlığını inkara varan materyalist bir düşünürdür. İslam toplumunda kendisinden tabiatçı filozof diye söz edilen ilk düşünür ve bilginin Cabir bin Hayyan olduğu bilinmektedir. Her ne kadar Cabir'in çalışmaları tıp, astronomi, matematik, felsefe gibi ilimlere yayılmışsa da o her şeyden çok kimyacı sıfatıyla tanınır. Temsil ettiği tabiat felsefesi küçük alem, büyük alem anlayışına ve semavi güçlerin yeryüzündeki olaylara etkisi fikrine dayanmaktadır. Ayrıca evrenin nicelik boyutu üzerinde ısrarla durması ve ilim anlayışında ölçme ve deneye büyük önem vermesi de evrende temel ilkenin sayı olduğu şeklindeki Pisagorcu sistemin onun tabiat felsefesindeki yansımasıdır. Tabiatta maden, bitki ve hayvan şeklinde sınırlanan varlık mertebeleri içinde madenler seviyesinin Cabir'in eserlerinde özel bir yeri vardır. Madenlerin sadece oluşumları açısından değil, dönüşümleri açısından da ele alınması onun kimya çalışmalarının hareket noktasını oluşturur. Daha sonra Yakup bin İshak el-Kindi'nin felsefe, matematik, astronomi, optik, meteoroloji, psikoloji, ahlak, kimya, musiki gibi alanlarda eser vermesi ve tabiat bilimleri alanında birçok eser kaleme alması sonraki nesilleri yüreklendirmiştir. Nitekim Kindi'nin talebesi olan İbni Tayyip Es-Sarahsi, üstadı gibi atomculuğu reddeden görüşleri savunmuş, çeşitli atmosfer olaylarını ve dağların işlevlerini ele aldığı çalışmalarıyla tabiat bilimlerinin gelişmesine katkılarda bulunmuştur. İslam düşüncesinde tabiatçı filozof ismini en çok hak eden alimin Ebu Bekir Muhammed bin Zekeriya Er-Razi olduğunda şüphe yoktur. Yaşadığı dönemin hoşgörü ortamında Eflatun felsefesinden esinlenerek deist dünya görüşünü temellendirmeye çalışan filozof, hakikate ulaşmada dine ve bir peygamberin rehberliğine ihtiyaç olmadığını iddia ettiği için gerek çağdaşları gerekse daha sonraki filozof ve kelamcılar tarafından eleştirilmiş, mülhitlik ve zındıklıkla damgalanmıştır. Bazıları da onu bir taraftan Aristoculuktan sapmakla, diğer taraftan Sokrat öncesi natüralistlerin görüşlerini benimsemekle suçlamıştır. Razi'nin tabiat felsefesi konusundaki görüşleri, onun Gazali'nin tabiatçı filozoflarla ilgili tasnifindeki hikmet sahibi bir yaratıcının varlığını kabul eden grup içinde yer aldığını gösterir. Koyu bir rasyonalist olan, çalışmalarında gözlem, deney ve tümevarım yöntemini uygulayan Ravi, tıp ve kimya alanındaki başarıları yanında atomist görüşleriyle de dikkat çekmektedir ki bu yaklaşımlar geleneksel tabiatçı felsefenin tipik özelliklerini işaret eder. Meşai felsefedeki statik madde anlayışına karşılık Razi, yapısı gereği maddenin dinamik olarak hareket etme gücüne sahip olduğunu ileri sürmüştür. Ayrıca ruh göçünü savunduğu için tipik bir naturalisttir. Ruhun ölümsüzlüğüne inandığından salt materyalistlerden tenasuh kabul ettiği için kelamcılardan ayrılır. Kozmik varlığın oluşum ve işleyişini beş ezeli ilke adını verdiği bir sistemle yorumlayan filozof bunun kendisine ait orijinal bir sistem olduğunu iddia etse de Allah, külli nefis, ilk heyula, mutlak zaman ve mutlak mekan diye sıraladığı bu ezeli prensipler fikrini Pisagor, Empedokles ve Demokritos gibi Sokrat öncesi tabiat filozoflarından aldığı ve kendi düşüncesini bu görüşler üzerinde kurduğu konusunda ciddi eleştiriler vardır. Bununla birlikte Razi'nin felsefenin kaynaklarını sadece söz konusu tabiat filozoflarıyla sınırlandırmak doğru değildir. Bu kaynaklara ruh ve heyula konusunda Eflatun'un diğer metafizik kavramlarda Manihaizm ve Mecusilik unsurlarının eklemesi mümkündür. Klasik kaynaklarda Razi'nin tabiat olaylarının yorumu üzerinde 32 eser kaleme aldığı söylenirse de bunlar günümüze ulaşmamıştır. Otobiyografisi niteliğinde Es-Siretül Felsefiye'de tabiat bilimleri ve metafizik alanında telif ettiği birçok eseri zikrederken özellikle Semül Kiyan adını verdiği tabiat bilimine girişle ilgili olarak zaman, mekan, dehir, boşluk gibi fizik kavramlarına dair risaleler, evrenin şekli, gök cisimlerinin dairesel hareketlerinin sebepleri gibi doğrudan tabiat felsefesini konu alan eserler yazdığını zikreder. İslam felsefesinde tabiatçı filozoflar dehrilerden farklı şekilde bir yaratıcının varlığını inkar etmezler. Batinilerden ayrı olarak da doğru bilgiye ulaşmada akıl ve deney dışında mistik bir kaynağa başvurmazlar. Dolayısıyla bu filozofların hedefi tabiata dayalı bir metafizik kurmaktır. Onlar için asıl olan varlığı açıklamada deney ve tümevarım yöntemlerinin kullanılmasıdır. Her ne kadar kainatı yaratan Allah'ın varlığını kabul etseler de nübüvveti ve dini kabule yanaşmamışlardır. Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makalemizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.